Merhaba arkadaşlar, sonluya çok olmuş.
Merhaba, merhaba çocuklar. Ali Şükrü bize bugün ıspanak böreği yapacakmış. Kolay gelsin Ali Şükrü.
Kolay gelsin çocuklar.
<laughs> Çocuklar da mı börek yapıyor? Arkadaşlar, siz de annenize yardım ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Aferin size. Evet, yardım ediyoruz diye işinizi duyar gibiyim. Çünkü benim de oğlum bana yardım ediyor. Beraber masayı topluyoruz. Şu anda börek yapacakmış benim oğlum. Anneciğim, börekleri kime kime yapıyoruz? Ali Şükrü.
Ablalara, Hamzalara, meleklere, her şeyi.
Herkese. Teyzelere, halalara, herkese yapıyormuş benim oğlum. Aferin oğluma.
Evet, halalara da.
Aferin oğluma.
Hop bir gibi.
Babaya da yapacak mıyız peki?
Yapacağız da ama biraz.
Ama saçımıza dokunmayalım anneciğim.
Anne, şu tabağı böyle kesiyor muyuz?
Önce böreği kocaman yapman lazım. Daha şu an o küçücük. Bak, benim böreğim kocaman oldu. Birazdan pişireceğim. Bunu afiyetle yiyecek benim oğlum.
Evet, çok güzel olacak.
<laughs> Oğlum, börek yapmayı nereden öğrendin sen?
Oo! Ben bebekken öğreniyordum.
Öyle mi?
Evet, az önce bebek olduğumu öğrendim.
Ha, bebekler yapmayı biliyor yani. Bebekler börek yapmayı biliyor mu?
Baksana kocaman oldu.
Ne güzel. Sen devam et anneciğim.
Daha büyük olmuştu ama. Baksana.
Evet, sen devam et bebeğim, devam et. Ben de bir yandan.
Anne, bunu da kardeşi yaptım.
Pişir. Ama daha içine ıspanak koymadık ki.
Sen koysan.
Çok mu sıcak? Anneciğim hadi devam et, sen devam et. Tavamız ısınacak, ondan sonra böreğimizi pişireceğiz ve afiyetle yiyecek benim oğlum.
Anne.
En çok hangi böreği seviyorsun bebeğim?
Anne baksana, tüp yandı.
Tamam, otur, ben pişireceğim. Sen devam et ama hani bana yardım edecek? Bilmiyor musun yoksa börek yapmayı?
Bildim ama büyük oldu. Anne bunu da kardeşi yapıyordum.
Ha da öyle mi?
Kardeş de acıkmış, ben de onu yaptım.
Ha, o yüzden mi küçük yaptı?
Evet.
Biraz daha büyütmemiz gerekir anneciğim.
Ya anne, kardeş yakalamaz.
Ha, o zaman bunu alalım, kardeşe yaparız. Bir de benim için kocaman bir tane açar mısın rica etsem?
Tamam.
Bir de babaya yapacağız. Öyle değil mi?
Hı hı.
Çünkü baba da çok acıkmış.
Büyütmem gerek.
Evet. Biraz un dök istersen bebeğim.
Ama.
Evet, biraz unlayalım. Ben yardımcı olayım oğluma.
Oo.
Birazcık un serpiştir elinle.
Ay.
Şöyle avucunla alabilirsin. Şöyle alalım. Şöyle dökelim. Şöyle sür ellerini. Aferin benim oğluma. Kocaman olmuş, annesine böreği yapmamda yardım ediyor. Teşekkür ederim oğlum.
Ay.
Anneciğim sakin sakin yapabilirsin.
Ay. Çok büyük olmasın. Baksana yırtılıyor hepsi.
Yo yo, yırtılmaz.
Anne bunu da biraz sana göre oldu. Küçük.
<laughs> Öyle mi?
Bunu biraz kardeşe yaptırdım.
<laughs> Kardeş de mi çok seviyor yoksa?
Evet. Neden onu yapmıyoruz ki?
Aa.
Acıkmış o da. Tombiş tombiş acıkmış.
<laughs> Tombiş tombiş. Minik kardeş.
Ben bunları neden açmadım?
Arkadaşlar Ali Şükrü'nün bir de
Ben bunları neden açmadım?
neyi?
Bunlara.
Ha, ayaklarını mı? Masada yaptığımız için onlara gerek yok ama böreğimiz düşer öyle. Anneciğim, anneciğim bakar mısın bana? Böreğimiz düşer. Sen bunu devam et, ondan sonra açacağız. Sen aç bakalım. Aferin oğluma.
Oo.
Aferin oğluma. Aferin, devam et. Anneciğim bir yandan da sohbet edebiliriz. İşimiz daha eğlenceli olur o zaman.
Anne bu biraz az olmuş, bitmemiş. Biraz daha un dökelim.
Un dökelim. Ha, ama çok <laughs> olur, çok olur anneciğim, çok olur.
Bir şey olmaz.
Çok çok fazla olur unu.
Bir şey olmaz ya canım.
Öyle mi?
Ben de bunu bir sürü yapayım diyordum. Anneme yapayım diyordum.
Ha?
Halama, anneme. Anne bölelim. Bölelim kardeşine.
Evet, sen büyütmeye devam et. Büyütmeye devam et sen.
Biraz şunu dökeyim kum.
Evet, un dök, açmaya devam et sen. Aferin oğluma. Sen anneye yardım etmeyi seviyorsun. Aferin.
Neden olmasın, yardım edeceğim.
Arkadaşlar. Evet.
Ama biraz kumlar dökülüyor. <gasps> Kocaman oluyor.
<laughs> Kocaman mı oldu? Aferin benim oğluma.
Ay anne bu böyle kumlar döküyor benim üstüme.
Efendim oğlum? Olabilir çünkü ben açınca da dökülüyor.
Bak. Baksana.
Ben açınca da dökülüyor bebeğim.
Baksana. Bunlar bir göre döküldü. Ellerim de boş kaldı.
Sen devam et bebeğim.
Kocaman oluyor değil.
Sen devam et böreğini açmaya. Daha açacak bir sürü hamurumuz var bence.
Evet, biraz daha un dökeyim de.
<laughs> Hep un döktük anneciğim. Çok un dök.
Ya anne, şuraya dökmedik. Burası da boş kalmış.
Ama bak şöyle, bak şöyle yaparsak elimizle her yere yayılır. Tamam, devam edebilirsin.
Biraz
Arkadaşlar, Ali Şükrü bu börek işini bayağı öğrendi bence. Bebeğim, börek yapmak eğlenceli mi?
eğlence düşüyor.
<laughs>
Ay, oklava niye düşüyor ya?
Aa.
Üstüme de humlar döküyor.
<laughs> Unlar değil, unlar. Otur anneciğim.
Onlar mı?
Çünkü çok un kullandın. O yüzden. Çok kullanmasan bu kadar dökülmezdi bence.
Yine humlar benim üstüme dökülüyor.
Bir şey olmaz anneciğim. Devam et sen. Devam et. Temiz temiz börek yaptıktan sonra üstümüzü temizleyeceğiz. Şu an iş yapıyoruz, öyle değil mi? Yemekler yapıyoruz, börekler açıyoruz.
Şimdi anne, şimdi kardeşim.
Baba işten gelince baba da yiyecekmiş.
Ben şöyle böleyim. Şu tabakla böleyim.
Anneciğim, açıldı mı ki?
Açıldı.
Hayır, daha kocaman olacak.
Açıldı.
İçine ıspanaklar koyacağız. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Anneciğim bir saniye, bir saniye. Sen biraz daha büyüt. Ben şu pişen böreğe bir bakayım anneciğim. Sen devam et, devam et.
Ben de bakayım.
Gel bakalım. Sandalyeni getir, bir de pişirmeye geç.
Soğumuş. Anne soğumuş, soğumuş.
Sandalye. Tamam, otur, otur sen, otur. Otur bakalım. Gel, gel bir de pişirmeye bakalım. Gel bakalım, gel. Gel şuradan bakabilirsin. Gel anne. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Evet, böreğimiz şöyle, böreğimizi pişireceğiz arkadaşlar. Siz de annenize yardım edip çok güzel börekler yapabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. El sallayalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız.